Merhabalar. Başka bir seriye başlamaya karar verdim. O da ismi de serinin nasıl olacaktı? Minnak Tecrübeler diye bir isim koydum. Burada minik minik ufak ufak böyle edindiğim tecrübeler, bunları aktarmaya çalışacağım. Tabii dilim döndüğünce hatırladığım kadarıyla diyeyim. Mesela bir tanesinden bahsetmek istiyorum şu an. Bu tecrübem biraz da biraz şeyle ilgili, dinlenilmenin önemiyle ilgili bir tecrübe diyebilirim buna. Şöyle bir olay geçti başımdan. Bu şey değil, danışma ortamı değil de normal muhabbet yaptığımız bir ortamdı. Bir arabadaydık. Bir ilçeden beni merkeze bırakacaktı iki arkadaş diyeyim. Biraz onlarla o süre zarfında sohbet edecektik. Böyle başladı zaten olay da şu şekilde. Hoş beş muhabbet, nasılsın, iyi misin kısımlarını geçtik. Sonra işte mesleğimizden biraz bahsettim. İşte ne iş yaptığımızdan falan. Ondan sonra da çok can alıcı bir cümle söyledi bana. Benim derdim çoktur, çözülmez hocam diye bir ifadede bulundu arkadaşımız. Biraz daha konuştuktan sonra senin dinlenilmeye ihtiyacın var dedim. Arkadaşım bana aktardığı şey de şuydu. Buna cevaben yanlış anladı muhtemelen beni ki şöyle bir şey söyledi. Evet hocam haklısınız dedi. Dinlenmeye ihtiyacım var. Böyle şöyle bir Antalya falan dedi, güzel gelir dedi. Ben de yanlış anladın galiba dedim. Dinlenmek değil dinlenilmeye ihtiyacım var dedim. Sonra da işte hocam ben aslında böyle şeylere inanmıyorum gibisinden bir şeyler söyledi. Ya yok dinlenilmekti bilmem neydi. Siz dedi bana bir şey tatil matil ayarlayın. Bakın ben nasıl kendime geliyorum dedi. Antalya'ya bir yere falan bir gideyim dedi, sahil kenarına. Nasıl iyi gelecek bana, nasıl iyileşeceğim. Bütün dertlerimi çözeceğim tarzında bir ifadede bulundu. Cevap vermedim. Biraz durduk. Sonra başladı anlatmaya az buçuk. Kendi ailesini anlattı, eşini anlattı, çocuğunu anlattı, çalıştığı iş ortamını anlattı, arkadaş ortamını anlattı. Yaklaşık bir 15-20 dakika falan bir yolculuk yaptık. O yolculuk süresince anlattı da anlattı. Ben de sadece asgari düzeyde teşvikle hı hı, evet dinliyorum, aha, evet anladım tarzında şeylerle ve genelde duygularına odaklanmaya çalışarak o yolculuğu tamamlamanın peşindeydim. Nitekim öyle bir şey yaptık. Daha sonra yolculuk bitince arkadaşım bana kullandığı ifade şuydu.
Artık vedalaşacağız. Arabadan ineceğim ben. Söylediği şey şu: hocam şu an kendimi çok hafiflemiş hissediyorum. Kilit cümle. Hissetmek. Evet, arkadaş kendini artık hafiflemiş hissediyordu. Bunun üzerine arabadan inmeden bir dakika falan bir konuştuk. Nasıl oldu bu dedim. Bilmiyorum dedi şu an. Hani yolculuk esnasında, yolculuk boyunca size bir takım şeylerimi anlattım dedi. Ama şu an kendimi bayağı iyi hissediyorum diyebilirim dedi. Ama dedim ben bir şey yapmadım ki. Hani sen bana eşinle ilgili durumları anlattın, aileni anlattın. Sonra iş ortamını anlattın, ast üst ilişkileri vesaire falan bunları anlattın. Nasıl bunaldığını anlattın. Ondan sonra arkadaş ortamından bahsettin. Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece biz yolculuk yaptık bir 15 dakika kadar. Falanca yerden merkeze geldik, işte bu kadar. Bilmiyorum dedi, evet hiçbir şey yapmadın, sadece dinlediniz beni dedi ama ben kendimi çok hafiflemiş hissediyorum diye bir ifadede bulundu arkadaşımız. Orada evet dedim, senin dinlenilmeye ihtiyacın varmış. Tekrardan vurguladım. Haklısınız dedi. Başta çözüm bulunmaz diyen arkadaşımız dertlerime ve böyle şeylere inanmayan arkadaşımız en sonlarda da işte kullandığı ifade bunlardı. Evet, dinlemek, konuşmak, dinlenilmek, sohbet değil muhabbet etmek. Ben böyle nitelendiriyorum. Muhabbet çünkü kalpten kalbe gider diye şey yapıyorum ben. O fikir yapısına sahibim. Sohbette bence karşı taraf ya da bizler cevap vermek için dinliyoruzdur bazen. Ama muhabbette tamamen onun kalbinden geçeni, yani duygularını özellikle anlamaya dönük bir dinleme şekliyle dinleriz. Ondan sonra biz de kendi duygularımızı vesaire bunları aktarırız. Buna muhabbet. Ben böyle nitelendiriyorum. Doğru yanlış bilmiyorum. Evet, neyse ufak bir parantezde <laughs> bunu geçtim. Arkadaşımızın anlattığı şeyde işte dinlenilmenin önemini vurgulamak istedim ve anahtar cümleler, anahtar kelimeler pardon, hissetmek özellikle bu benim için çok çok önemliydi. Bizim atamız olan, artık öyle ifade edeceğim, Freud Bey şöyle ifadede bulunuyordu. Sözün hepsini aklımda tutamıyorum maalesef. Onun için kopya çekeceğim. İfade edilmemiş duygular asla ölmez, sadece diri diri gömülür ve sonradan daha korkunç şekillerde tezahür ederler diye bir cümle sarf ediyor Freud atamız.
Evet, buradan da anlaşılacağı üzere duygularımız asla ölmüyor. Dile gelmediği müddetçe özellikle. Dil her şeydir bence. Dil anahtardır. Dil bence birçok kapıyı da açar. Özellikle anlamlandırma sürecimizdeki birçok kapıyı açar. Biz belki problemleri çözmüyoruz. Belki sorunlar olduğu yerde kalıyor da bir yerde kalıyor rafta. Ama dile getirerekten o sorunların bize yüklemiş olduğu ağırlıkları vesaire, bunların hepsini en azından kendi üzerimizde kamburumuzdan atmış oluyoruz. Kamburumuzdan atınca da daha dik bir şekilde problemlerle yüzleşebiliyoruz. Daha bir dik şekilde bakabiliyoruz problemlerimize. Sonra da çözümlemesi de kolay olabiliyor. Bu anlamda evet, ne diyecektim? Sanırım bu kadardı ya. Evet, zaten psikoterapide de yaptığımız şeyin ismi bu. Yani problemleri belki o günlük ya da o anlık olan şeyleri çözmelerine yardım ediyoruzdur. Sizlerin, bizlerin, kendimizin, biz de terapiye gidiyoruz şahsen. Ben de gidiyordum. Gitmeyi de düşünüyorum ya, güzel bir ortam. Gerçekten dinlenilmek şahane. Böyle biz aslında problem çözme stratejilerini öğretmeye çalışıyoruz. Tabii en temelde yatan şey dinlemek, dinlenilmenin verdiği hissiyatı yaşamak, yaşatmak. Bunu sadece terapi odasında değil, günlük hayatımızda da ne derece yapabilirsek aslında o derece güçlüyüzdür demektir. Problemler karşısında, sorunlar karşısında, sorunlar bitmeyecek maalesef, problemler bitmeyecek. Bu gerçeği söylediğim için affedin beni ama maalesef bu böyle. Sadece şunu öğrenebiliriz. Problemler karşısında nasıl çıkabiliriz o problemlerin karşısına? Bazen tek başımıza çıkamayabiliyoruz. Yardım eli arayabiliyoruz. Birilerine el uzatmak ihtiyacı hissedebiliyoruz ya da birilerinin bize uzattığı eli görmeye ihtiyacımız olabiliyor. Bazen el uzatacak kadar da güçlü olamayabiliyoruz. Ama etrafımıza bir dönüp bakarsak belki kaç tane el bize doğru uzanmış da bizi yerden kaldırmak için bekliyorlardır. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ufak bir seri olacaktı. Şu anda 9 dakika kadar olmuş. Minnak Tecrübeler diye bir seriye başladım. En başta duyurdum. Böyle aklıma geldiğince, zamanım oldukça ufak ufak tecrübelerden bahsetmek istiyorum. Dile getirmek istiyorum. Özellikle hislerimi. Şu anda <laughs> hissettiğim duygu kesinlikle mutluluk ve heyecan. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.